Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde Top'ta Renekton oynuyorum. Karşımda Morde var. Daha önce yanılmıyorsam Morde videosunda söylemiştim. Demiştim ki Morde gerçekten çok güçlü, yani öve öve bitiremedik. Ancak artık sıra Renekton'u övmekte. Çünkü Morde'nin hard counter'larından birisi. Tam olarak sebebini az sonra izah edeceğim. Ama öncelikli olarak şunu söylemem gerekiyor. Morde gerçekten Top'ta böyle çok ağır karakterlerden birisi. Zordur, ezemezsiniz kolay kolay. İyi oynanan bir Morde ciddi anlamda oyunda etkiler yaratır. Ama aynı şeyi Renekton için de söyleyebiliriz. Çünkü Renekton bir kabadayı ve inanın belli bir dönem içerisinde top'ta böyle Renekton ezebilecek bir tane bile char yoktu. Şimdi yine tek tük belirli char'lar olsa da hala Renekton kör pick olarak atılabilecek en iyi char'lardan. Hele ki Morde'yi görüp alıyorsanız zaten o Renekton'a çok rahat edeceğinizin garantisini verebilirim. Çünkü Morde videomu izleyenler bilecektir ki Morde'nin gücünün, yani 1v1 gücünün W'dan geldiğini söylemiştim. Bu da kalkanı sildiğiniz zaman ya da kalkana müdahale ettiğiniz zaman Morde'nin gücünün zayıflayacağını ve bunu da yapan en iyi kişinin Renekton olduğunu söylemiştim yine. Uzun süredir Renekton ve Morde matchup'ını bekliyorum. En sonunda Morde'yi görünce direkt Renekton'u pickledim. Her ne kadar yakın zamanda Renekton videosu atmış olsam da. Şimdi koridorda şunu yapacağız. Öncelikle Q sonra W fullleyeceğiz ki W'mun bekleme süresi azalsın. Adamın W'suyla aynı seviyeye gelsin istiyorum. 16 saniye bekleme süresi çünkü çok uzun. Ve erken seviyelerde olabildiğince dikkatli oynayacağız. Ignite avantajımız var. Bunu da tabii ki kullanacağız. Adam Q'sunu kullandı. Biz de hemen şöyle bir düz vuruş Q yapalım. Hem adamla bir miktar takasa girmiş olduk. Yani onun Q takasının karşılığını vermiş olduk. Şimdi gelelim bir Q daha. Tamam. Bir de düz vuruş atalım. Gayet güzel. Pasifi devreye girmesin diye geri çıkıyorum. Tamam. Bu arada pasifi bitmiş diye düşünmüştüm. Tamamdır. Ignite'a bıraktım. Aa, bir düz vuruş W atsam. Ah, yapma. Oy iyi, zordu zordu, çok zordu. Hemen şuraya bir TP'si var aslında. Yani birazcık ittirmek troll olur mu diye düşünüyorum ama böyle bırakmak da daha kötü olur. Çünkü Morde geldiğinde sıkıntı yaşarız. Tamamdır, en azından arabalı minyona base atayım. Şöyle base atayım. Tamamdır. Aa, daha gelmiyor. Tamam, TP atmıyorsa sıkıntı yok. Hemen burada arabalı minyonu pushlamak genelde trolldür ama adam bayağı geç kaldı. TP'sini geç attı. Bakın bu bir hataydı. Adamın hatasını değerlendirdi. W atıp kaçacağım. W at artık. Şöyle bir can çekelim. Muhtemelen ölmem. Ölmem değil mi? Şurada base'imi atabilirim. Koridorda pushlamış oldum. Şimdi bu düşük elo olduğu için böyle normalde bu hareketi yapmam tabii ki. Ama unutmayın ki bir karşı hamle gerekiyor her zaman. Rakibiniz hata yapınca ben de müdahale ediyorum. Normalde orada base atacaktım gördünüz ama Morde o kadar geç TP attı ki ben bir wave daha pushlama imkanı buldum. Normalde üst elo olsaydı direkt orada base zaten şu çalıda koymuştum. Yani bu base'i de bozmamıştım, takdir edersiniz. Şimdi dostlarım az önce ufak bir takasa girdik ister istemez. Morde'nin canı bir miktar az. Şu an base atması lazım, o yüzden burayı hızlıca pushlaması gerekiyor ama ben koridora geldim. Yani Türkçesi şu oluyor, ben bu adamla takasa gireceğim. Ve bu adama mümkünse savaşta bakınız üstünlük sağlayacağım. Şimdi W bassın. Ben de W'sunu sildim. Düz vuruş Q. A. Cidden mi ya? Abi şu adamların 10 canla kaçması beni çok sinirlendiriyor ya. Her maç mı olur arkadaş? Her maç fix bir kere denk geliyor. Şuraya pushladım. Bir wave daha pushlayacağım. Her ne kadar arabalı minyon da olsa. Aa, Warwick ha. Dur şu çocuğa bir W atmam lazım.
Tamamdır. Bir de Q basalım, can çekelim. Düz vuruş. Canım %50'nin altında olduğu için Warwick çok kuvvetli. VV'nin geleceğini hiç tahmin etmedim ama sıkıntı yok. Böyle hatalar her zaman severim. Hata yapmak güzeldir. İnsanlara en azından öğretici içerik çekerken benim de hata yaptığımı göstermiş oluyorum. Bu beni mutlu ediyor. Çünkü insanlar zannediyor ki ben işte bir maç atıyorum mesela. Adamı hard ezmişim. Her oyunda bunu yapıyorum zannediyorlar. Hayır, bakın az önce adam bir canla kaçtı. Tak, ben kötü pozisyonda kaldım. Rakip ormancı geldi, beni kesti. Ha bu arada yine sıkıntı yok. Çünkü koridor şu an bana doğru pushluyor. Minyon kaybetmeden geliyorum koridora. Ve yine minimum etkileneceğim. Ancak sadece demek istediğim, bu tarz böyle şanssızlıklar yaşanan ya da ormancıdan gank yiyip geri düştüğünüz maçlar maçın bittiği anlamına gelmez. Sadece ufak bir geri düşürür sizi. Hatta doğru oynarsanız onda da sıkıntı yaşamazsınız. Bu arada dikkat etseniz hiçbir yeteneğe basmıyorum öfkem gitmesin diye. W atıp kalkanı sildim. Q bastım, takastan çıktım. Bu arada bu ne yapıyor? Ignite düz vuruş. Ah, o mu kazandı? Öldü mü? Ölmedi. Sıkıntı yok. 9 can. 2 oldu. Ama dert değil. Ben böyle durumlarda hiçbir zaman kızmam. Tilt olursanız çünkü unutmayın ki maçı asıl o an kaybedersiniz. Şu an maç eşit gidiyor. Gördüğünüz gibi. Hiç skor çıkmamış. Hatta midim geri düşmüş. 10 farm ve XP geri düşmüş. Bota bir roam atmış. Şu an burada minyon kaybedecek. Bütün skorlar topta dönüyor. Yani bu da şu demek oluyor. Eğer maçı kazanırsam ben kazanacağım. Kaybedersem ben kaybedeceğim. Çünkü 1-2 gidiyorum ve şu an geri düştüm bakın. Tekrar ediyorum, Morde'ye karşı o kadar güçlüyüz ki şu anda bu kadar geri düşmem bir şey ifade etmiyor. Bir Renekton'un en kuvvetsiz olduğu an neresidir? Koridorun ilk geldiği andır. Yani öfkesiz hali. O halde bile Morde'nin canı yine 8 kaldı. 8 canlı ölmedi. Ama bu demek değil ki biz Morde'ye koridoru kaybettik. Hayır, alakası yok, sadece rakip ormancıdan bir gank yedik ve geri düştük. Ve bu geçici bir durum. Birazdan bir hata yapacak Morde, Morde'yi keseceğim. Üzerine belki Warwick gelecek, onu da keseceğim. Bu arada burada tutamaz koridoru, izin vermem. Tamamdır, Q bastım. Düz vuruş W. Kalkanı da sildim. Güzel bir hasar vurduk. 6 level olmasına rağmen gördüğünüz gibi dövdüm herifi. O W'mu her zaman onun adamın W'sunu bekletiyorum. Bunu yapmazsam Renekton pick'in hiçbir anlamı kalmaz. Tamamdır. Bu arada şu anda bana bir dive attım mı? Bakayım. Adam yeteneklerini kullandı. Hemen hemen şuna bir W basalım. Tık tık. Tamamdır. Burada ölmem bir şey ifade etmiyor. Yapmamın amacını anlatayım. Burada wave kaybetmesi ve minyonun bana doğru gelmesi. Normalde o adam her türlü zaten bu minyonları iter, fırsat bulur keserdim ama şu an koridoru bana pushlayacak ve bu adam buradan 5 tane minyon kaybetti. Bu benim için zaten ihtiyacım olan senaryoydu. Şimdi ikinci eşya Merkür alacağım. O yüzden bekliyorum base'de biraz. Bot aldığım için zaten daha hızlı gideceğim koridora. O yüzden 15-20 gold beklemem çok dert değil. Hemen de şöyle Merkür'ü aldım, çıkıyorum abi. Merkür hem Warwick CC'sine hem bu çocuğun hasarına hem de oyun genelinde ihtiyacımız olan çizme olacak. Ve her türlü işimize yarayacak. Buradan da kaniçen artı muhtemelen mahvolmuş yaparım ama bu adamın kasacağı build'e bağlı, onu söyleyeyim. Can kasan bir build yaparsa mahvolmuşa giderim. Kasmazsa zaten şu anda aldığım kaniçen gayet kuvvetli bir eşya. Evet, adam yeteneklerini boşa attı. Hemen gidiyorum, takasa giriyorum. Bekliyorum abi kalkana bassın diye. Tamamdır, kalkana bastı. Güzel bir takas elde etmiş oldum. Bir düz vuruş Q daha yapayım. Tamamdır. Benim için worth. Adam da Merkür almış, doğru hareket. Şimdi öfkemi biriktiriyorum. Yeteneklerini bir daha üzerine atlayabilirim. Hemen Q'yu bastım. Bu adam W'si döndü mü? Dönmüş, tamam. W'si boşa gitti, güzel oldu. İkinci kez basması lazım. Şu an basmıyor, hata yapıyor. Demek ki Morde mekaniklerine yeterince hakim değil. Yaklaşırsa minyonu tekleyeceğim. Bu minyonları alamaz. İzin vermiyorum. Tamamdır. Can avantajı bende. Şu anda bu koridoru pushlayıp buna dive atabilirim. Bu arada şöyle bir Q atayım, aynen tuttu. Q'nun tutması beni mutlu etti. Sıkıntı yok. Ne yapıyor? Hemen W. Öldü. Ne yaptığımı görmüşsünüzdür. Adam yine kalkan bastı. Ben adam kalkanını sildim. Morde'ye mi öleyim, Warwick'e mi öleyim?
Tamam. Ultisini attı bu sefer de. Flash atsam yetişir mi? Yetişti valla. Şöyle bir oyun yapsam bu çocuğa. Tamamdır. Mükemmel oynadık bu arada. Bak mükemmel oynadık. Adam beni kulenin altına kadar kovalayacağını tahmin etmemiştim. Sadece skill'lerimi atar geri çıkar. Sonrasında tekrar girerim eğer savaşmak isterse diye düşündüm. Adam hata yaptı ve kule altına girdi. Benim için çok free bir skor oldu. Hem Morde'yi kestik hem üzerine Warwick'i kestik. Her türlü worth. Şimdi direkt koridoruma gidebilirim abi. Bahsettiğim durum buydu. Bakın Morde skill atıyor, E'sini tutturuyor, kalkan basıyor. Her türlü adam dayak yiyor. Niye? Çünkü adam W yeteneği yok şu an. İptal. W'sunu zaten direkt siliyorum. Sildikten sonra üzerine W hasarını vuruyorum. O yenilmezden falan can çekiyorsa ben de Q'mdan can çekiyorum. Yani ne oluyor abi? Bir anda Morde'yi artık 1v1'de tokatlayacak hale geliyoruz. Yani şu anda dediğim gibi Morde sabah akşam benden kaçabilir. Bu kadar minyonun arasında her türlü takasa girerim, sıkıntı yok. Minyonlardan ekstra can geliyor minyon başına. EM 8 saniye var. Bu adam üzerine bir de atlayabilirim. Öfkem de yeterince var zaten. Bana Q atmak isteyecektir. Tamamdır. Peki. Gel. Bas kalkanını oğlum. Tamamdır. Sildim kalkanını. Düz vuruş. Düz vuruş Q. Yeterli olmadı hasarım. Sıkıntı yok. Warwick top'a doğru move'layacak muhtemelen yine. Bu adamı yine dive'layabiliriz. Hem de bu adam bu sefer kalkanı yok. Hemen şöyle bir tık. Gayet güzel bir komboydu. Adama yaklaştım. Sonra kulenin altından çıkmak için ikinci E'yi kullandım. Gayet güzel oldu. Bakınız Morde, bu herkesin çok korktuğu Morde. Gördüğünüz gibi doğru oynandığı zaman neler yapabiliyor. Şöyle bir E kaçtım. Tamam, W boşa gitti diyecektim. Yine gitti, sıkıntı yok. Hemen bir can çekelim. Bir W atsam. Tamam. Ama bir Q da ah be dönmedi. Sıkıntı yok. Top'ta camp yiyoruz. Zaten Warwick'in geleceğini biliyordum ama minyonları öldürdüğüm için hiçbir sıkıntı yok. Şu minyonları pushladım. Şu an minyon kaybetmeden koridoru tekrar gelebileceğim. Aa gerçi araba minyon değilmiş. Olsun, sıkıntı yok. Kaniçen bitti. Bir tane de ward alalım. Step ne olsun. Buradan da bir ağır yara eşyası almak istiyorum hızlıca. Çünkü karşımızda Warwick sık sık bize gelecek belli oldu. Adamın can çalmasını engelleyebilirsem bu adamı ben keserim. Bence çok güzel matchup oluyor. Yani sürekli olarak ölmemiz size işte adam düşük elo'da adamlar ölüyor bak kötü oynuyor falan değil. Aksine ben şu an snowball oluyorum. Bakın rakipte adam daha alt eşyalar sadece alabilmiş. Ben eşya bitirdim. Keza rakip ormancı da öyle. 2 tane skor aldı benden. Hala alt eşyalarla geziyor. Bizim aslında ölmemiz tamamen mantıklı. Yani doğru yerlerde ölüyoruz. Bu adam bu arada her şeyi var. Şöyle bir takasa gireyim diyecektim ama tamam. Tamamdır. Skill'lerimi kullanmıyorum. Sadece düz vuruşla döveceğim bunu. Kaniçen bastım. W'suna hemen kalkanını kırdım. Q. Düz vuruş. Tamamdır. Ben Renekton abi düz vuruşlarına da hasar verebiliyorum, dert değil. Gördüğünüz gibi adamı tekrardan dövdük. Hem de öfkem full. Yani bu adam yaklaştığında bir cezasını kesebiliriz. Warwick yine bana gelecektir. Şu anda bu arada artık şöyle bir Q basayım. Hem canım dolsun. Hem de Warwick'i bekliyorum. Bu sefer 2v1 atacağım. Bekliyorum. Kasıtlı olarak burada bekliyorum. Hani Warwick beni görsün. Top'a gelsin istiyorum. Evet. Burada skill'lerim bu arada dümdüz Morde'ye atacağım. Onu söyleyebilirim. Tamamdır. Bana mı geliyorsun? Ultimi bastım. Tamamdır. Morde'ye bütün skill'lerim. Ah be. Bak bu kötü oldu. Niye kötü oldu hemen izah edeyim.
Normalde bu adamlara karşı 2v1 çok rahat atardım. Şanssızlık şurada oldu. Adam W'yu ben Q basınca bastı. Yani aslında W'nun efektini kullanamamış oldum. Q'nun hasarını vurup adamın kalkanı kırsaydım ölmüştü. Birazcık tatsız oldu. Dert değil, sıkıntı yok. Hala çok kuvvetliyiz. Yani Warwick'te şu an yine 2v1 atarım. Bir daha gelsin bana, bekliyorum. Bu sefer gerçekten Warwick'in canını sıkacağım. Morde koridorunda muhakkak fokusunuzu Morde'ye atmalısınız. Eğer ormancıya atarsanız ormancıya vurursunuz. Adamın canı %10 iken Morde ulti atar. Bir anda full canlı bir Morde ile skillsiz şekilde savaşmak zorunda kalırsınız. Bu da sizin öldüğünüz anlamına gelir. O yüzden Morde koridorunda her zaman fokus Morde'ye atılır. Bunu unutmayın, çok kritik bir bilgidir. Eğer Morde koridorunu kazanmak istiyorsanız. Biz zaten koridoru kazandık. Şu an biz 2v1 atıyoruz dikkat ettiyseniz. Morde hemen bir hasar takası. Gayet güzel. Full canlı çıktık. Bir vade aldı. Güzel. Gel bakalım. Hemen şurada bir takasa girelim. Tamamdır. Hemen şöyle bir CC. Tamamdır. Güzel bir hasar vurdum. Hemen bir daha can daha çekeyim. Abi onu yemedim be. Neyse ultimi bastım. Hemen bir Warwick'e skill'lerimizi atalım. Gayet güzel. Biraz da dayanabilecek miyim emin değilim ama. Tamamdır. Bir Q'dan can çekeceğim. Güzel. Biraz kayıtlamam lazım. Tamam. Çünkü yeteneğim kalmadı. Bu adam bizi döver. Hem de yenilmez bitsin adamın. Hemen bir can çekelim. Kaniçenden can çektim. Kalkanını kırdım. İkinciye düz vuruş. Hadi. Tamam, pasifini ölmemek için flash attım. Ama gayet güzel. Gördüğünüz gibi abi 2v1 çok rahat atılıyor benim söylediğim senaryoda. Hatta Morde orayı kötü oynadı. Çok geç ultimi attı. Beni daha erken ulti alsaydı az önce anlattığım o senaryoda sıkıntı yaşayabilirdik. <laughs> Çünkü skill'lerimi Warwick'e atmıştım. Ama unutmayın ki Warwick de orada nasıl tek yediğini görmedi bile eminim. Tamam, kuleye aldım hemen. Kaniçenden can çektim. Bir CC. Bir can yenilemesi. Abi şu ultini bana saklama artık. Sıkıldım senden ha. Adam her şeyini bana atıyor ya. Topta resmen 2v1 atıyoruz, harika. Bu sürede takımın kazanıyor olması lazım, onu size söylemek isterim. Ben çünkü sürekli olarak topta 2v1 atıyorum. Benim ormancım da sağa sola gidip bir şeyler kazandırmalı ve haritada bir şey almalı. Ama biz ne ejder almışız ne vade almışız. Bu biraz troll. Onu söyleyebilirim. Ormancım bayağı kötü bu konuda. Normalde bu durumları yaşamazsınız. Şimdi buradan dostlarım az önce bahsettiğim bir cellat mı alsam yoksa çivili mi? Çivili alsam daha mantıklı olur. Çivili çektim. Yani dikenli yelek. Buradan da dümdüz Shojin'e gideceğim. Şu alt eşyayı bir alalım. Direkt çıkalım abi. Ya da şunu da satalım. Bir kazmaya para yetiyor mu? Şunu alalım, tamam. Cooldown değerli. Hızlıca gidelim şimdi koridorumuza. Tapta hala şu an çok öndeyim çünkü rakiple 2v1 atıyorum. Çok zor bir koridor benim için. Ama bunu kasıtlı olarak yapıyorum. Normalde üst belli olsam bu şekilde oynamam. Onu size söyleyeyim. Ben sadece Renekton'un 2v1 gücünü göstermeye çalışıyorum olabildiğince. Bu arada E'sine kasıtlı olarak girdim mesafe kapatmak için. Hemen şunu da attım. Güzel. Mor, şeydir. Bottaymış bu Warwick. Ultimi erken bastım o yüzden. Bir Q daha. Tamamdır. Kalkan basacak. Gayet güzel. Bitti. Bu çocuğu da kestik. Devam abi şimdi taptan. Warwick bir kere bota gitti. Bakın Morde'nin içinden geçtik. Hemen koridoru pushladım. Şimdi gelip buraya bir tahrip patlatacağım. Bu arada daha önce bana şey diyen olmuş. Renekton'un W'su kuleye vurmuyor abi diye. O auto atak sıfırlıyor. O yüzden basıyorum arkadaşlar.
Ben de biliyorum vurmadığını. Ekstra bir düz vuruş yapmak için yapıyorum bunu. Bu arada takımım hard fitliyor, onu size söyleyebilirim arkadaşlar. Bakalım maçı tutabilecek miyiz? Şu an çünkü durumumuz gayet iyi. Hemen adamın golemlerini çaldık. Adamın golemini çaldığımız için ne oldu abi? Warwick geri düştü. Şurada base'imi atabilirim. Şuraya bir görüş alayım. Bir tane de kazma alacağım. Base atmadan o yüzden ward'umu attım. Benim için çok güzel bir maç geçiyor çünkü bir maçta ne kadar fazla şey gösterebiliyorsam o videoyu o kadar çok beğeniyorum. Yani benim hard kazanmam gerek yok. Evet. Morde yine çıktı abi. Gel bakalım seninle bir savaşalım çocuk. Hemen bir ufak combo attım. Geri çıkıyorum. Tamam. Warwick'ten bir gank daha bekliyorum. Hemen şöyle bir üstüme atladı, güzel. Hı, Warwick geldi. Ultimi bastım. Tık. Tamamdır. Abi telefon çalıyor. Şu anda telefona meşgule atıp bir taraftan savaşmaya devam ediyorum. Tamam, Warwick öldü abi. Gayet güzel. Ah be, ciddi misin? Neyden slow yediğimi anlamadım ama. Tamamdır. Bu canı bir buçuk öldü. Tamamdır. Sen ben şeyini de sildim. Gayet güzel. Buradan çıktım mı? İşte bu kadar abi. Gördüğünüz gibi Warwick'in bu kadar top'a gelmesi hiçbir şey ifade etmiyor. Canım bir ama burayı pushlamaya devam edeceğim. Çünkü beni kesecek kimse yok. Haritada herkes de gözüküyor. Şöyle bir can çekelim Q'dan. Tamamdır. Tahribi de patlattım. İkinci kuleyi de aldım. Base'imi atabilirim. Gördüğünüz gibi o kadar öldüm. İşte jungle'ı fitledim bilmem ne. Yok, bakın öyle bir durum yok. Minyonlar aldığınız zaman öldüğünüzde Renekton gibi oldu biraz ama maçta geri düşmüyorsunuz işte bir şekilde. Tam olarak da bunu anlatmaya çalıştım. Anlatabildiğimi düşünüyorum. Şimdi buradan bir tane daha cooldown eşyasına ihtiyacım var. O yüzden bunu alacağım. Bir tane de can eşyası alıp çıkıyorum. Karabalta off tank char'lara karşı çok kuvvetli. Rakipte de off tank char'lar var malum. Bu arada ben bota gidecektim. Neyse. Şuradan hemen move'layayım bota doğru. Hemen geliyor, işaret attım oraya. Gidelim. Orada bir fight kazanmak istiyorum. Evet. Şöyle bir hemen güzel bir oynayalım çocuğun üstüne. Tamam, geri çıktı zaten. Şuraya bir görüş alayım. Mid tutmam gerekiyor. Warwick kuleye vurmaya çalışacak. İzin vermeyiz kanka. Bu adam nasıl bu kadar harekete sahip oluyor? Bir E at kanka ona. Johnson. Hemen W attım CC. Güzel. Sıkıntı yok, ağır yaram var. Hemen ultimi bastım çünkü burada fight uzun sürecek belli. Hemen bu adamın bir CC. İkinci E'yi atmama gerek kalmadı bile. O ne lan öyle. Bir Q attım. Kaniçen'den can çektim. W, CC. E combo. Q. Bu kadar baba. Dövüşü olduğunda böyle oluyor işte. Hemen gelelim şuradan bir tahribimizi midin kulesini sökelim. Adamlara bir FF verdireceğiz ya bu oyunda. İkinci kuleye de hasar veririz. Dert değil. Bu arada bu attığım dördüncü maç. <laughs> İlk iki maç remake oldu. Üçüncü maç da çok güzeldi. Bir Quinn oynadım sizlere. Karşıma Trine geldi. Dedim dün Trine attık. Şimdi nasıl ezdiğimizi atalım sizlere dedim. Bir baktım video çamur gibi. En son ayarlarını değiştirmiştim. Video kalitesi bayağı kötüydü. O yüzden de şu an dördüncü kez maça giriyorum ve video çekmeye çalışıyorum. Benim için gerçekten yorucu bir gündü. Şimdi Renekton'um artık gidip yan koridorda kule almak benim işim değil. Tabi bota gideceğim şu an. Botta iki kule duruyor çünkü. Ama rakibin toplandığı her yere ben de gideceğim bu saatten sonra. Yani tabiri caizse işim şu andan itibaren takımla oynamak ve takıma sürekli olarak fight kazandırmak. Çünkü beni öldüremezler. Çok ciddi hasarlar tanklarım. Bu arada buraya gelmemeleri lazım. İşaret attım. Ben geliyorum diye eşe çık dedim ama çıkmadı. Kule alalım abi. Buraya pushladım. Yani eşin dediğim gibi buraya gelmesi hatalı. Boş boşuna move attı şu an buraya kadar. Aphelios. Karşımızda ne iş var bu adamın? Morde nerede? Aa, top'a gitmiş Morde. Bu adam bu arada yiyeceği hasarın farkında mı?
Tamam. Bu arada flash'ımı attım çünkü orada kuleden çok hit yiyecektim. Dediğim gibi Morde'nin burada olması lazımdı. Yoksa bu şekilde dive yersin. VV yine bana geliyor. Hiç akıllanmıyor bu çocuk. Ha, keseceksiniz yani beni. Hemen buradan kaçtım diyecektim. Abi Q atayım bir tane lan. Tamam. Bir W. Harbiden akıllanmıyormuş bu çocuk. Bu kadar. Sanki sadece kendi takımı varmış gibi davranıyor. Plate patlattım, kuleyi aldık. Tamamdır. Bu kadar abi. Oyun gördüğünüz gibi bütün gücü haritaya yayma üzerine kurulu. Bu Renekton özel bir oyun tarzıydı. Normalde mesela Singed'le de böyle oynarım. Çünkü farm almam bir şey ifade etmiyor. Renekton'da şöyle bir durum var. Farm önemli ama benim takımıma eğer gücümü yaymazsam Renekton oynamamın bir manası yok. Yani o zaman gidin koridorda karşılıklı vs atın. Hani böyle bir şey istemiyoruz biz. İstiyoruz ki o gücümüzü haritaya yayalım, takımımızı da öne geçirelim ve maçı taşıyalım. Çünkü bu maç gerçekten zor bir maç. Onu size açıkça söyleyebilirim. Her ne kadar düşük bir elo olsa da takım çok geride. LoL bir takım oyununa ibaret. Öyle sadece ben öne geçtim maçı bitireyim. Zor. Hemen geldim top'tan da push aldım. Şöyle gayet güzel. Hemen gidelim buradan biraz daha push almaya devam edelim. Botta bir olay var. Ejder yok. Botta niye toplanmış takım? Rakip hatalı bir oyun yapmış. Yani şu an botta olmamaları gerekiyor. Ben top'tan oyunu bitireceğim buradan. Hemen geldim abi, burayı pushladım. Tahribim olduğu için çok şanslıyım. Son derece rahat bir şekilde burayı iteceğim. Gayet güzel. Bakın kuleyi alıyorum neredeyse. Rakipte yaşayan kim var bilmiyorum ama beni tutacak kimse yok şu an rakipte. Morgana göndermişler karşıma. Q'sunu da boşa attı. Kanka. W. Tamam. Güzel. Yani one shot koyacağımızdan biliyordum. Bu arada rakip büyük troll şu an. İkinci kuleyi alsanız ne olacak oğlum? Deli misiniz siz? Aphelios tutamaz ki beni. Bu arada her şeyim duruyor. Tamamdır. C, C, Q. İşte bu hareketi yapacaksınız ki buradan oyunu bitiresiniz ve rakip base atmak zorunda kalsın. Dediğim gibi garip bir oyun rakipten. Şöyle bir Q ile can çekelim. Gayet güzel. FF geldi. Ya zaten FF vermeselerdi maçı her türlü bitirecektim. Adamlarda mental bozukluğa neden olduk. Çünkü birkaç tane fight kazandırınca herifler kaybedeceğini anladılar. Ama şu konuda dürüst olmam gerekiyor. Gerçekten FF vermelerine gerek yoktu. Çünkü takımım kötü oynuyordu. Ben mesela hala şunu düşünüyordum. Ulan maçı acilen bitirmem lazım. Bitirmezsem maçı kaybedeceğiz. İçten içe bunu düşünüyordum. Ama rakip sur verdi çünkü adamlar mentali bozuldu. Her zaman söylediğimiz şey. Mentalleri bozulmasaydı bu maçı taşıyabilirlerdi. Çünkü tek başıma tek bir hatamda bu maçı satabilirdim ben. Ama zaten tablo her şeyi gösteriyor. Gördüğünüz topta resmen 2v1 oynadık. Morde'yi deli gibi ezip ikinci kuleyi inhibitörü bile alabilirdim. Ama Warwick dedi ki hayır, ben sana bunu yaptırtmayacağım. Tamam o zaman 2v1 abi. Bir Morde'yi kestim öldüm. Bir Warwick'i kestim öldüm. Sonra ikisini birden kestim birkaç kez. O saatten sonra zaten maçın geri dönüşü olmadı. Vurulan hasar ve kasılan altınlar tam olarak karşınızdaki gibi. Morde matchup'ı işte böyle oluyor. Diyebilirsiniz ki Morde kötü oynuyor, düşük elo. Şu anda karşıma abi isterse Master Elo bir Morde gelsin. Değişen hiçbir şey olmaz çünkü adam yeteneklerini bana tutturamıyor. Bakın ben düşük elo olduğu için takmadım bunu ama normalde üst elo olsaydı ben bu adamın her Q'suna E basardım. Basit bir örnek. Bu adam Q'sunu tutturamıyor. Bu adamdan E'yi ben direkt yürüyüşle dodge'layabiliyorum. Yani sağ sol yaparak dodge'layabiliyorum. W'sunu bastığımda silebiliyorum. Ne kaldı geriye abi Morde'den? Sadece düz vuruş ve pasifiyle beni kesmesi mümkün değil. Renekton o yüzden Morde'nin hard counter'ıdır, bilginiz olsun. Ve bu adam hata yapıyorsa emin olun karşınıza gelen adamlar da bu hatalar yapar. Siz de değerlendirmeyi bilin. Lafı daha fazla uzatmayalım ve bugünlük benden bu kadar diyelim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.